Aslında e, paranız yokken de araba alabileceğiniz seçenekler var. Bunlardan da bahsedeceğim. Kilometreye burada çok takılmamamız gerektiği söylendi. Çünkü burası çok geniş bir alana yayılmış bir coğrafya. Otel gibi bir yere gidecekseniz nasıl ayarlayacağız falan. Burada asla öyle bir şey yok. Aslında bir yandan pahalı. Hani ama bir yandan da eğer arabada bir problem varsa binlerce liranızı, binlerce dolarınızı harcamadan iki yüz elli dolarla yırtabiliyorsunuz. Tramer kaydını sorgulatıyoruz ya telefonda. Burada da saşe numarasıyla internetten P P R S galiba. Ee, onu sorgulatabiliyorsunuz. Bir de Türkiye'de ne kadarmış bu araba, ona da bakalım. Yani biraz karşılaştırmak mantıklı değil ama olsun. Herkese selamlar. Ee, eğer yeni tanışıyorsak ben Fadime. Avustralya Sydney'den sizlere sesleniyorum. Ve bu kanala sahip olmamın amacı kendim bir şeylere başlarken YouTube'da ne aratıyorsam, eğer kendim o deneyimi gerçekleştirdiysem, niye bu kadar yoga diliyle konuşuyorum bilmiyorum. Yoga ile de alakam yok. Her neyse. Kendim o e, araştırdığım şeyi yaptıysam kendi tecrübem güncel olması adına bazen de Türkçe kaynakların yetersizliği sebebiyle bu kanalda yorumlarımı ve deneyimlerimi paylaşıyorum. Bugünkü videonun sebebi de biz bir araba aldık. E o zaman bize hayırlı olsun. Dil farklı, sistem farklı. O yüzden birçok şey farklı geldi bana. Böyle farklı gelen şeyleri maddeler halinde belirledim. Bunları biraz tartışalım istiyorum. Aslında Türkiye'de de bence araba almak kolay bir süreç değil. Çünkü çok fazla para veriyorsunuz. Mümkün olduğunca iyi bir araba almaya, sorunsuz bir araba almaya gayret ediyorsunuz. Dolandırılmamaya çalışıyorsunuz. Vesaire vesaire böyle etkenler var. Ben Türkiye'de bir araba sahibi olmuştum. Aslında iki. Gerçekten iyi bir şirketin e, galerisinden araba almıştım. Herhangi bir sorun çıkarsa geri alacaklarını söylemişlerdi. Ve Eskişehir'den İzmit'e arabayı alıp geldiğimde şöyleydi. İki sokak sonraki, iki sokak ötedeki arkadaşıma gidiyordum ve yanımda bir şişe alıyordum, içinde su. Çünkü motor su akıttığı için o iki sokak ötede bile doldurduğum su boşalıyordu ve benim yaptırmam gerektiğini söylediler falan filan derken neyse bir şekilde arabayı teslim geri verip e, paramı alabilmiştim. Sonra bu yüzden de ikinci arabamı almam çok zor olmuştu. Neyse ki karşıma çok iyi bir adam çıkmıştı. İşte öylece arabama sahip olmuştum. Güzel bir deneyimdi ama yine de bu tarz kötü etkileşimler beni araba almaya cesaret etmekte biraz zorluyor açıkçası. Dil okulu için gelen arkadaşlar Uber yapmak için araba alıyorlar. İşte iki bine, üç bine araba alıyorlar. Gayet güzel biniyorlar, gidiyor geliyor ama biz mesela burada daha karamsar ve çekimser kaldık. Hani biraz daha iyi olsun ama burada şey de var bence. Kullanım amacıyla da alakalı. Biz biraz daha hani uzun bir vadede binebileceğimiz bir araba olsun. Eğer sorunsuz olursa da bizi götürsün. Yani biz burada kalıcıyız kafasıyla baktığımız için de böyleydi. Tabii bunun dışında da paramız yoktu bir dönem. O yüzden de bu şekilde oldu.
Aslında e, paranız yokken de araba alabileceğiniz seçenekler var. Bunlardan da bahsedeceğim. Genel olarak aldığımız araba Subaru X V iki bin on sekiz model, yüz kırk bin kilometrede. Ee, başka ne söyleyebilirim? Neden iki bin on sekiz aldık? Şöyle satmak istediğimizde hani on yılı geçmesin gibi düşündük. O yüzden mesela iki bin on beş alsaydık seneye hani filtrelerde ararken on yıllık olmasın gibi bakılır ya, o tarzda iki bin yani on yıldan biraz daha düşük olsun istedik. Onun dışında kilometreye burada çok takılmamamız gerektiği söylendi. Çünkü burası çok geniş bir alana yayılmış bir coğrafya ve düz ilerliyor. O yüzden siz bir şekilde yola başladığınızda hani trafikte dur kalk da arabayı çok yarar ya. O yüzden hani kilometre fazla olsa bile özellikle bu S U V, dağ araçları, dağ aracı denmez ona, ne denir her neyse. Kilometre çok olsa da araba çok yorulmamıştır gibi bir yorum almıştık. O yüzden mesela yüz kırk bin kilometre aldığımız araba için aslında iyi gibi diyebiliriz. Onun dışında arabayı nakit aldık. Bu beni çok fazla etkileyen bir şey. Ee, bunun da detaylarına geleceğiz. Nasıl başlayalım? Öncelikle araba almadan önce kaç para bir, e, limitiniz olduğuna karar vermeniz gerekiyor. Benim için bu limit yedi bindi. Aslında <laughs> neye göre bu limite karar vermişim hiçbir fikrim yok. Aldığımız araba on sekiz bin dolar. <laughs> Hani iki katından bile fazla. Her neyse. Ben kulaktan duyma, böyle arkadaşlarım da gördüm arabaların yedi bin sekiz bin olabileceğini düşündüğüm için çok fazla bu arabaya para yatırmamamız gerektiğini düşündüğüm için de yedi bine karar kılmıştım. Ama işte insan ister istemez, hani dedim ya Türkiye'ye göre görece burada daha ucuz arabalar. Ee, işte her insanın içinde istemese de özendiği bir takım şeyler olabiliyor. Mesela ben daha yüksek, daha büyük araçlar iyi olabilir gibi düşünüyordum. İşte Japon markası olsun diye kesinlikle karar verdik. Burada çok ilginç. Ee, yine çok yanlış bir şey söylemek istemiyorum ama işte Audi gibi, Volvo gibi böyle bizim çok özendiğimiz araçlara burada çok fazla rağbet yok. Çünkü Avrupa'ya daha uzak olduğu için bu araçlarda herhangi bir sıkıntı olduğu zaman işte parçayı bekliyorsun, daha pahalı oluyor vesaire gibi konular oluyor. Lokasyon daha yakın olduğu için Japon arabaları daha popüler. Toyota gibi, Mazda gibi, Subaru gibi araçlar. Ee, daha sonra Hyundai çok popüler burada. Başka bu şekilde. Hatta Toyota Corolla Anıl'ın babasında vardı ve bize çok lüks geliyordu açıkçası. Gayet güzel bir araba. Buraya geldiğimizde mesela Toyota Corolla için Uber arabası, işte, e, trafikte Uber zannediliyor. O yüzden daha böyle sert davranılabiliyor falan gibi bir yorum duydum iş arkadaşımdan. Ne kadar doğrudur bilmiyorum. Dedik ki limit var. Tamam biz yedi bin diye <laughs> yedi bin diye bir limit koyduk. Önce bir niyet ettik yani araba mı alsak? Çünkü aslında şöyle, araba almamızdaki sebep biz işe, işlere şu an araba olmasına rağmen, benim bu arada ehliyetim yok. O konuya tekrardan geleceğim. Hatta başka bir videonun konusu olur ehliyet almak. Anıl'ın e, Avustralya ehliyeti var. Sonuç olarak işlerimize trenle gidip gelmek daha mantıklı. Özellikle Anıl şehir merkezinde çalışıyor. Orada bir park sıkıntısı var. Yani trenle gidip gelmesi daha mantıklı oluyor. O yüzden biz arabayı aslında biraz daha rahat gezebilmek için aldık. Çünkü uzakta olan yerlere e, araba kiralamak gerekiyor. Benim birkaç hobim için diyeyim araba kiraladık. Onda da işte böyle sigo- şehir içinde kullanacağımız için sigorta yaptırdık. Biraz daha pahalıya geldi. Neden kendi arabamız olmasın diye düşündük. Araba almak istediğinizde seçeneklere bakabileceğiniz üç yer var. Bir tanesi Facebook Marketplace, ikinci ellerinde satıldığı, e, arama motorunun çok iyi çalışmadığı, sadece işte önünüze işte benzer araçların ara, arattığınız kelimeye göre e, ilanların çıktığı bir platform. Carsales var. Bizim sahibinden nokta com gibi filtrelerin güzel çalıştığı, mesajlaşabildiğiniz satıcıyla bir platform. Üçüncü de dealership, yani bizim galericiler gibi gidiyorsun, oradaki arabalara bakıyorsun. Aslında biz araba alırken e, dezavantajlarımızdan biri de Anıl'ın çalışma zamanlarıydı. Bir de arabada olmadığı için bu dealershiplere, yani galericilere gidip gelmek biraz zor oluyordu. Toyota istediğimiz için Toyota ve Subaru galerisine gitmişti. Ama maalesef galericilerde çok iyi arabalar var. Yani galericiler de ikinci el satıyor. Biz zaten ikinci el alırız diye düşünmüştük. Ee, birkaç finans sayfaları takip ediyorum. Oralarda da sıfır araba almanın mantıksız olduğundan bahsediyor. Neden? Çünkü ilk beş yıl sonrasında arabanın değeri zaten çok fazla düşüyor. Yani ben eşyayı bile ikinci el kullanmaya başladım. Neden arabayı sıfır alayım mantığındayım. Her neyse. Dealership'te de yani neredeyse otuz binden başlıyor arabalar. <laughs> Biz de o zaman için yedi bin düşündüğümüz için bize çok pahalı geldi. Ee, bu şekilde. O yüzden dealership'i biraz elemiş olduk. Ama yine de bakıyorduk mesela Subaru'ya takıldığımız için. Belirli bir süre baktıktan sonra e, mesela diyelim ki ben uygun bir model buluyorum. Anıl onu bir şekilde beğenmiyor. Çünkü aslında kendi içinde istediği ve beğendiği bir model var. Ve o olana kadar diğerlerine bir kusur buluyor bir şekilde. Anlıyorum, bu da bence çok normal. Yani olasılıklar içindeyse neden istediğim ve özendiğim bir arabayı almayasın. Yine de dealership'te aratıyorduk yeni araba geldiyse diye, ama yine de fiyatlar biraz yüksek kalıyordu. Çünkü işte kendi bakımlarını yapmış oluyorlar. Daha çok güven veriyor normal özel satıcılara göre. Bu yüzden de insanlar ona yöneldiği için ekstra para vermeyi biraz kabul etmiş gibi oluyorlar. Bence burada araba alma şeyi çok garip. Mesela ben şey düşünüyordum. Anıl genelde hafta içi sabahları işte oluyor bazen. O yüzden nasıl hani noter gibi bir yere gidecekseniz nasıl ayarlayacağız falan. Burada asla öyle bir şey yok.
Gidiyorsun, pazarlığını yapıyorsun, paranı veriyorsun, arabanı alıyorsun. Detaylara geleceğim. Çok garip yani. Araba satış işlemi bu kadar. Parayı nasıl ödeyeceksiniz? Kredi çekebilirsiniz. Vizemizden dolayı bize kredi çıkmadı. Nakit alabilirsiniz ama çok büyük bir şey alacaksınız. Bayağı para ihtiyacınız var demek. Benim de mesela aynı dönemde benden bir hafta önce bir arkadaşım Hyundai otuz vardı, sıfır almıştı. Şimdi tekrardan bir Hyundai otuz daha hibrit olanını aldı. Yaklaşık otuz beş bin gibi sıfıra alabildi onu. Onun dışında bir üçüncü seçenek de ödeme ile ilgili lease var. Lease plan diye bir şey var. Yani şöyle, basitçe bunu anlatmaya çalışacağım. Ki örnek veriyorum şu anda yüz bin dolar kazanıyorsunuz yıllık. Ve bu yüz bin dolarda nasıl ki Türkiye'de de böyle gelir vergisi deli, gelir vergisi dilimlerine giriyorsunuz ve ona göre gelir vergisi ödüyorsunuz ya. Burada, e, size iş yeri bir fırsat sunuyor. Araba kiralama şirketiyle sizi anlaştırıyor. Size sizin o arabaya ödediğiniz para maaşınızdan kesiliyor ama işte o yüzden maaşınızdan kesildiği için atıyorum artık yüz bin alıyormuş gibi değil de doksan bin maaş alıyormuşsunuz gibi oluyor ve o aradaki on binin vergisini vermediğiniz için bu size kar olarak dönüyor. Ama bu lease planda da siz işte bütün mekaniklerini, bakımlarını, işte benzinini hepsini onlar karşılıyor. O yüzden arabanın fiyatından da biraz ekstra fazla para alıyorlar. İşte orada dengeyi kurmak önemli, hesap yapmak önemli. Mesela bir arkadaşımın çok avantajlı olduğunu ve onun da kendinin öyle bir araba aldığını söyledi. Ben kendim için hesapladığımdaysa işte iki yıllık, üç yıllık, beş yıllık planlar içinde alabiliyorsunuz. Ben mesela iki yıllık almak istediğimde iki yıl boyunca aylık bir para ödüyorum ve o iki yıl sonunda eğer arabanın fiyatının yüzde elli altısını tekrar ödersem arabaya sahip olabiliyorum. Ve Subaru'nun sahibi adam geldi. Aşkım iyi misin?
Boş mu?
Aynen. <laughs> Nasılsın? Kaba kulak. Diğeri de şişiyor. Aa, Anıl kameraya basmış mıyım bir baksana.
Hı?
Şaka yapıyorum ki. Kaba kulaksın. Hala şaka derdindesin. <laughs> Seviyorum.
Seviyor musun?
Özlüyorum.
Hmm, Gülüyor musun?
Ağlıyorum.
Gidiyor musun?
Gittikçe.
Geliyor musun?
Peki öyle olsun. Dırn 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 dırn. <laughs> Hadi sen git de ben de içerik üreticiliğime devam edeyim. Lease'de kalmıştık. Bir tane arkadaşım mantıklı olduğunu söyledi ama ben bunu hesapladığımda iki yıl sonrasında yüklü bir para ödemek istemediğime karar verdim. Çünkü baktığımız arabalar yaklaşık yirmi bin otuz bin arasındaydı. yüzde elli altısı da nereden baksanız on binden fazla para yapar. Eğer başka bir ödemeye girmek istersen vesaire diye bunu istemedim. Bu benim kişisel tercihim. Siz isterseniz istemezsiniz. Bir de birkaç şey okudum işte teslim ederken ya da arabanın satımında. Bu arada o kadar parayı ödedikten sonra arabayı almak istemeyebilirsiniz vesaire. Ben sadece bu bir opsiyon diye size bunu belirtmek istedim.
Kendi tercihinize göre avantajlı bulan da var, avantajlı bulmayan da var. He, bence lease neden mantıklı? Diyelim ki biz hani ilk geldiğimiz zaman, ben işe ilk girdiğim zaman paramız yok diye araba almamıştık. O zaman mesela bu lease'e girilebilirdi. Sıfır ya da mesela sıfır araba almak istiyorsun, özendiğin bir araba var. O zaman lease'e girilebilirdi. Bu biraz daha, ya da mesela maaşın çok yüksek, çok fazla vergi diliminde kalıyorsan o zaman da mantıklı. Ama biraz böyle çok zenginler ve çok fakirler için gibi. Yani böyle biraz daha ortada kalan kesim için ya da mesela bizim şeyimizde ben bir lease'e bakmıştım, mantıksız gelmiş, daha olmuyor falan diye düşünmüştüm. Bu arada onun da vize koşulları ve maaş koşulları vesaire gibi şeyleri var. İkinci elde araba alabiliyorsunuz ama orada yine belirli kısıtları var. O yüzden yani incelemekte fayda var diye düşünüyorum. Bu da bu kadar olsun. Dealership'ler pahalı olduğu için eledik. Car Sales'dan işte araba bakıyorduk. Her neyse biz böyle baktıkça Anıl'ın kafasında Subaru X V'ye karşı bir şey oluştu. Onu fark ediyordum yani. Subaru'ya bakıyoruz ama bu araba da genelde baktığımız yıllar içerisinde hem biraz pahalı kalıyor hem de biraz kilometresi yüksek kalıyor uygun olanlarında. Mesela iki yüz binden de fazla olmasın gibi düşünmüştük. O yüzden genel olarak Car Sales'dan ilerliyorduk ve e, ya hani dedim ya bilmediğiniz bir sistem vesaire diye. Orada mesela mesajlaşmada bile ne soracağımızı aslında bilmiyorduk. Şöyle bir şey oldu. Bir tane arabayı beğendik. Araba da bayağı uzakta. Bir de mesela hani bizde şey muhabbeti var ya, ekspertize götürüyorsun, götürüyorsun arabayı, işte boyalı mı bilmem ne, bir sürü kapsamlı bakabiliyorlar. Burada o ekspertiz aslında bir tane adam. Yanınıza bir mekanik alıyorsunuz. Mekanik diye geçiyor işte böyle arabadan anlayan birini. O bakıyor işte şunu var bunu var. Şu, bu araba alınır alınmaz. Yani tam sana böyle al da demiyor alma da demiyor ama arabanın problemi varsa sana bunu açıklıyor. Neyse bu ilk e, araba için işte Anıl konuştu. Gelelim mi bakalım mı ekspertiz yollayacağız, tamam. Bu ekspertize de iki yüz elli dolar para veriyorsunuz. Aslında bir yandan pahalı hani ama bir yandan da eğer arabada bir problem varsa binlerce liranızı, binlerce dolarınızı harcamadan iki yüz elli dolarla yırtabiliyorsunuz ki ilkinde bizim öyle oldu. Bu Car Sales'ın kendi, e, önerdiği ekspertiz var. Oradan randevu oluşturuyorsunuz. Biz mesela o gün için, e, ekspertiz ayarladık ve akşama da gider arabayı alırız diye düşündük. Çoğu sonra çok kapsamlı bir, e, de, detaylı bir rapor geldi bize. Ama orada yazan kilometre aslında adamın da ilanda koyduğu kilometre üç yıl öncesinin kilometresi. Yani kilometre büyük ihtimalle yalandı. O yüzden kesinlikle zaten almak istemedik. Bu da tek sebep değil. Ekspertiz raporunda başka sıkıntılar da gördük ve arabayı almamaya karar verdik. Böylece biz iki yüz elli dolara veda etmiş olduk. Ama çok da iyi oldu aslında. Hem oraya kadar gitmemiş olduk hem de arabanın problemini görmüş olduk. Ama şöyle bir şey oldu.
Bu arabaların nasıl bizde de servis kaydı var. Burada da logbook deniyor ve her konuştuğunuz kişiye logbook fotoğraflarını gönderebilir misiniz diyebilirsiniz. Çoğu zaten ilana koyuyor eğer bir problem yoksa. Koymayanlardan da istemeniz çok normal ve bence mutlaka isteyin. Orada zaten e, kaçıncı kilometrelerde, kaçıncı yıllarda bu araba servise gitmiş, hangi servise gitmiş bunları görebiliyorsunuz. Orada kilometre kaydı da oluyor. Biz mesela o logbook'u isteseydik belki de direkt kuşkulanıp hiç ekspertiz göndermeyecektik. Böyle bir şey olabilirdi. Onun dışında plakayı isteyebilirsiniz. Plakayı direkt N S W Odometer Check'ten bakıyorsunuz ve orada kaç kere kilometre girildiği, son kilometre girilen kilometrenin kaç olduğu yazıyor. Oradan da bir doğrulama yapabilirsiniz. Bizdeki neydi? Tramer kaydını sorgulatıyoruz ya telefonda. Burada da saşe numarasıyla internetten P P R S galiba. Ee, onu sorgulatabiliyorsunuz ve oradan da geçmişte bir hatası, kazası var mı? Hatası, hatasız, dırın dırın, kul olmaz. Boşlarımı yaptığıma göre oradan da doğrulatabilirsiniz. Bunlar gitmeden önce, ekspertize para vermeden önce yapabilecekleriniz. Biz yaptık, siz yapmayın diyoruz. Onun dışında Carsales'dan da böyle bir şey yazınca, yaşayınca, e, biraz da Anıl şeyden aramaya başladı. Facebook Marketplace'den aramaya başladı. Bir de burada bence şöyle bir şey var. Mesela diyorsunuz ki ya işte Anıl hani tatil olmadığı için, shiftleri uymadığı için biraz daha ilerleyen bir zamana atıyordu. Mesela bugün diyelim atıyorum çarşamba, cuma geleyim mi, cumartesi geleyim mi diyordu. Eğer araba gerçekten güzelse, ki biz mesela güzel olduğu için almaya çalışıyorsak, o zamana kadar zaten araba gidiyordu. Modeliniz belli, vermek istediğiniz para belli. O arabanın da güzel olduğunu düşünüyorsanız, yapmanız gereken tüm çekleri yaptıysanız arabayı kaçırmayın. Mutlaka gidin bir görün bence. Bir de mesela bir bakın şöyle, bir araba uzun zamandır o ilandaysa bir sıkıntı var. Zaten bir, birçoğu hiç cevap bile vermiyor. Onu da anlamadım neden olduğunu. Üç tane bakabileceğimiz yer var. Ödeme seçeneklerinden de bahsettim. Ondan sonra gidip görüyorsunuz. Bunu da bahsettim. Çabuk olmak gerekiyor. Onu da bahsettim. Diğer ekspertiz de bence iyi değildi. Adam iyi baktı ama bize bir rapor oluşturmadı. Sonra işte bize şuyu var buyu var dedi. İşte ben dedim ki mesela bu, bu kaç para yapar? Bize diyor üç yüz, kadının yanında diyor, satıcının yanında diyor ki işte iki yüz çok bir para değil falan, böyle boş yaptı. O yüzden önerebileceğim bir şey yok. İlki güzeldi ama onun raporunu da paylaşmaya çalışacağım. Anıl'ın da Avustralya Driver License'ı olduğu için eğer sizin burada bir, e, ehliyetiniz yoksa galiba fiziken N S W'ye gitmeniz gerekiyor. Ama bizde olduğu için her şeyi online yapabildik. Şimdi Anıl'la sorduğum ve not aldığım şeyleri anlatacağım size. Satıcıyla Anıl'ın arasında yaptığı şey N S W'nin application'ına giriyor. Ondan sonra not yapıyor. Yani Notice of Disposal. Kadın şey demiş oluyor orada. Ben bu arabayı üzerimden çıkarttım. Şu parayı şu kişiye verdim diyor. Ondan sonra on dört gün içerisinde Anıl'ın N S W service'e şey olarak gitmesi gerekiyor. Fiziksel olarak gitmesi gerekiyor ve bir para ödemesi gerekiyor.
E, stamp duty yani beş yüz kırk T L, transfer fee otuz dokuz dolar. Toplamda kaç yapıyor? beş yüz yetmiş dokuz dolar da arabayı üstüne almaya veriyor. Arabayı almanın üzerine bu. Ondan sonra, e, bizim için Anıl tekerlekleri değiştirecekti. Kadın bir tekeri şey farklı yaptırmış. Anıl buna toplamda yedi yüz dolar verdi. İnternetten araştırdı aslında, belki hani Facebook'ta falan tekerleri alıp taktırsam mı vesaire, ama en mantıklı bu geldi. Sonra da, e, Clyde'da bir Türk yerine gitti. Yine bir Türk arkadaşımız önermişti. Ondan çok memnun mu emin değilim ama şey fren balataları değişti ve oradan ses geliyor. Ee, onun dışında yağ ve hava filtresi, yağ değişimi olmuş. Bunun için de altı yüz dolar ödemiş. Bir de tool, hani bu, e, paralı yollardan geçerken bip bip ötüyor ya. Bunun için de yine N S V'ye gitti. Bu arada kadın arabada unutmuş onu. Bunun için tekrar kadınla iletişimimize geçmemiz gerekti. Eğer siz araba alırken o tool varsa onu çıkarıp onun iptal etmesini söyleyebilirsiniz. Çünkü o arabanın üzerine kayıtlı olduğu için kadın iptal etmeden biz açtıramadık. Online olarak da onu sipariş edebiliyorsunuz. Sadece içine yüklediği parayı ödemiş, yirmi beş dolar. Onun dışında ona bir para vermemiş. Bir de arabayı alırken dikkat edeceğiniz şey, orada Rego yazıyor. Rego da işte bu bizim şey gibi, sigorta ve muayene gibi altı yıllık ve bir yıllık, altı aylık ve bir yıllık olabiliyor burada. Mesela biz, e, buna çok dikkat ediyorduk. Çünkü diyelim ki kendimizi çok zorlayarak maksimum limitimizde bir araba almak istiyoruz. Ama regosu yakınsa bir de onun sigortasına para vereceğimiz için tam bilmiyorum, onu yalan atmış olmayayım o parayı. O da yine bir para sonuçta. beş yüz mü bin mi öyle bir şeydi galiba. O yüzden Rego'ya dikkat ediyorduk. Kadın bizim, e, almadan önce bizim arabayı altı aylık yaptırmış. O yüzden şimdilik bir sıkıntımız yok ama altı ay sonra bu parayı ödememiz gerekiyor. Tekrardan sigorta yaptırmamız gerekiyor. Bir de bir önceki arabayı aldığımızda iş arkadaşıma anlatmıştım böyle böyle diye Avustralyalıya. Direkt dedi ki adam nereliydi? Adam İtalyandı ve İtalyanların bu konuda biraz adı çıkmış. Ben hatta şey düşünmüştüm. Aa, Avrupalılar iyi olur, güvenilirdir gibi. Ee, zaten Lübnanlıların da çok fazla çıkmış. Burada ırkçılık yapmak adına değil ama siz de sonuçta bir şeyler yapmak istiyorsanız, e, bu milletten insanlara dikkat edebilirsiniz. Bu konuda dikkatli olabilirsiniz. Ee, sonra yine aynı arkadaşım demişti ki yani gittiğinde biraz da kendi hissine güven. Yani satıcıyla bir bak, muhabbetine bak. Ben mesela orada kadını gördüğüm zaman kadının yani direkt şeyini anlıyorsun. Al sat yapıp da böyle bir kar yapma derdinin olmadığını anlıyorsun. Belki de rahat olmak lazım. Yani Türklerden de al sat yapıp karla takılan insanlar var. İşte araba skalası dediğim gibi iki bin liraya, üç bin liraya da araba var. O da gidiyor. O da belki sorunsuz gidiyor. Ama işte böyle ikinci ellerde kırk bine kadar bile varan arabalar var. Biraz kendi para olarak skalanıza bağlı, ne istediğinize bağlı. Bir de Türkiye'de ne kadarmış bu araba, ona da bakalım. Yani biraz karşılaştırmak mantıklı değil ama Olsun. Bir de şunu da söyleyeceğim. Videoda da var zaten bu ama biz ekspertizi çağırdığımız zaman adam arabaya baktı. Çok böyle dişli göze gelir bir problem yoktu. Dedik yani hani güzel araba bulmak kolay değil. O yüzden kaçırmayın. E, ilanda araba on dokuz bindi ama kadın zaten konuşurken Anıl'a on sekiz buçuk olur demişti. Ama ekspertiz sorduğunda Anıl yine on dokuz dedi. Çünkü ilandan da görebilir diye. E, ama indirdiğini söylemedi. Çünkü adam bize kötü deyip e, arabayı alabilirmiş. Böyle şeyler oluyormuş. O yüzden ona da dikkat edebilirsiniz. Yani ekspertiz size bu araba kötü deyip kendi alıp birkaç bin üzerine koyup kendi satabilir gibi yollar da oluyormuş. Bir de şunu söylemek istiyorum. Biz arabayı aldığımızda Anıl gitti ve bankadan parayı çekti. Ee, bankadakiler falan panik olmuş para çektiğinde. Ne yapacaksın bu kadar parayı, ne iş yapacaksın falan. Hatta arkasında da ergen böyle, buradaki ergen Avustralyalı çocuklar biraz yaramazlar ve şeyler, sorun çıkarabiliyorlar. Arkasında da öyle bir grup varmış. İşte bankadakiler panik olmuş. Anıl parayı çektiği zaman onu kapıya kadar eşlik etmişler falan. Anıl da bu biraz germiş dolayısıyla. Ee, bu biz neden bunu böyle yaptık peki? Burada şöyle bir şey olabiliyormuş. İnsanlar alış satışı kendi aralarında yapabildiği için mesela ben bir araba satacağım diyelim. Biri geliyor bana işte şey gönderiyor, e, parayı gönderdim diyor, bana dekont gösteriyor. Ama para mesela yirmi dört saat bankada tutulabiliyor. Ben de para nasıl olsa geldi diye adama işte şeyi veriyorum diyelim. Arabayı veriyorum. Sonra arabayı alan kişi diyor ki aa diyor ben yanlış hesaba para yollamışım diyor. Geri çekmek istiyorum diyor bankaya. Parayı geri çekiyor. Böylece ne oluyor? Ben hem arabayı vermiş oluyorum hem parayı almamış oluyorum. Bu yüzden bu dolandırıcılık olabildiği için eğer biz gittiğimizde parayı direkt vermeseydik, bankadan atsaydık kadına para geçene kadar kadın bize arabayı vermeyebilirdi. Yani belki de yarın gelin diyecekti. Biz de bunu istemediğimiz için nakit olarak parayı verdik ve e, arabayı almış olduk aynı gün içinde. Hatta iş yerinde bir arkadaşım böyle yapmış, parayı transfer etmiş ama Avustralyalıymış aldı adam. Güvenmeyip vermemiş arabayı. Öyle yani biraz stresli durumlar. Sonuçta az paralar değil. Güzel indirim e, alanlar ve e, indirim yapanlar duydum. Mesela bir iş <laughs> arkadaşıma bir Çinli kız gelmiş. Irkları söylüyorum ama böyle hani ne bileyim üç bin lira düşer misiniz demiş. Onlar da hayır düşemeyiz demiş. Sonra kız ağlamaya başlamış, bu benim ilk arabam falan diye. Sonra da günün sonunda bir baktık o indirimi yapmıştık. <laughs> Yani ağlayabiliyorsanız ağlayın, belki birinde işe yarar. <laughs> Stresli bir durumdu aslında. Bu aralar hastaneye gidiyoruz. Anıl'ın kulağında bir sıkıntı çıktı. Gerçekten bilmediğim bir yerde dil olsun, kültür olsun çok bambaşka. Hastanede mesela dili konuşamayan insanlar, biri anlatamıyor, yapamıyor. Biz mesela buraya geldik ama tam bilemiyoruz. Gerçekten bilgi bir yerde bir güç. O yüzden bu tarz şeyleri paylaşmak istiyorum. Ee, Ne bileyim, en azından birine bir faydası olur. Dinler, izler, bir tane bir şey görse, hani o ona güç verse, cesaret verse, bu benim için çok değerli. Böyle hep birbirimize yardım edelim, güç bulalım, destek olalım istiyorum. Çünkü biz de yani bir şeylere başlamadan, almadan, yapmadan önce bu tarz şeyleri araştırıyoruz. Bazen güncel bulabiliyoruz, bazen bulamıyoruz. O yüzden bu konuda video çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz ve faydalı bulursunuz. Umarım siz de gönlünüze göre bir araba bulursunuz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Bizi yollarda takip edin.